Sesimle bir video atıyorum ve bugün kardeşimle Super Bear Adventure'da saklambaç oynayacağız. Biz şimdi birazdan kardeşim gelecek. Şimdi ona kodumu söyleyeceğim. Birazcık beklememiz gerekebilir arkadaşlar ama geldiği zaman göreceksiniz. O da ses verecek tabii ki. Ee, birlikte saklambaç oynayacağız. Ha bu arada söylemeyi unutmayayım. Saklambacı farklı yerlerde de yapabiliriz. Aynı yerde de yapabiliriz. Ve evet. Sena konuşabilirsin.
Evet, evet arkadaşlar. Ben de buradayım.
Birazcık utangaçtır kendisi. Neyse hadi başlayalım çok konuşmadan. Şimdi arkadaşlar bu benim ilk sesli videom olduğu için <laughs> biraz çekingenim. Ama merak etmeyin yani.
Bu kalıcı değil.
Evet. He?
Bu kalıcı değil.
Kalıcı. Arada sırada böyle videolar yapacağım tabii sesimle. Evet, hadi başlayalım ya. Evet, şimdi Sena ilk sen mi sayacaksın kardeşim?
Fark etmez. Taş kağıt makas yapalım.
Bir saniye. Heh.
Kaybeden ebe olur.
Neredeydi saklan? Dur bekle, önüme geç. Heh. Bulunmuyor ki. Bulunmuyor. Nerede? Heh, buldum az önce. Dur bekle bekle, bulamadım ben. Tamam şimdi buldum. üç, iki, bir. Ne dedik biz az önce ya? Aha yendim seni. Say.
Ee, ben ebeyim.
Dur bekle önce.
Dur bir bulayım.
Hı, tamam ben buldum.
Ben daha bulmadım. Dur.
Çabuk çabuk.
He, buldum.
Heh, başla. Ama saymaya devam et. Yani bitince devam et. Çünkü ben daha saklanmadım.
Gerçek hayatta da gözün kapalı bir şey olmaz.
Hı, tamam. Şurada saklanalım arkadaşlar. Tamam. Ben ne olacağımı seçtim. Çok güzel kamufle oldum yalnız ya. Tamam Sena.
Zaten neyse.
Ya söylemeyeyim ya.
Bu videoda söyle. Bunu da söylemeyelim. Hep söylüyoruz sonra.
Evet. Sena'yı kamera modundayken izleyelim biraz.
Peki benim geldi.
Allah. Hayır. Ne yapıyor arkadaşlar ya?
Çölde.
He?
Çölde misin?
Yok ama birazcık. Belki. Belki değilim ama bak. Bu arada arkadaşlar bir dakika geçtikten sonra termometre kullanmaya başlayacağız. Çünkü yoksa bulamaz beni. Ben çok iyi saklandım.
Kesin buralardasın.
Bir şey diyeyim mi, az önce sıyırdı ya. <laughs> Çok iyiydi. Ay. Hala oralara bakıyor ya. Sanki oralardayım da ben. Yine yanımdan geçti gitti ya. Orada değilim. Beni bulamazsın. Bak yakınlardayım. Sana bir şey söyleyeyim. Bitki, çiçek ya da ağacım. Yani bitkiyim. Tamam mı?
Anladım.
Bak yakın.
Çalılık olabilir misin?
Çalılık. Çalılık olunmuyor ki zaten. Hadi kız. <laughs> Beni nasıl gör? Çok komik.
Yani
Çıkayım mı? Pes mi? Pes mi?
hayır.
Termometre kullanabilirsin bu arada. Açıldı.
Oo, bayağı yakın.
Bak dibindeyim. Ya sen orada beni nasıl tutturamadın? Hala onu aklım almıyor ya arkadaşlar ya.
Hazır mısın?
Bilemem. Belki oyundur.
Şimdi.
Hadi ya, termometre kullansana.
Abi,
Hayır ya. Buldu beni. Evet arkadaşlar, şimdi ben sayıyorum. Ama ben çok otistik bir yerde sayacağım ha.
güzel.
Yani otistik yer. Aa, neyse. Başladım. Bla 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 bla. Arkadaşlar ben gerçek hayatta da kapatıyorum.
Tamam.
Bla bla bla. Saklandı mı?
Gerçek hayatta evet.
Heh. Tamam o zaman. Hadi başlayalım. Bum.
Başla bakalım.
Bum. Bum. Ne? Nerede? Adı nerede? Adı nerede? Adı nerede? Aa, yazmıyor. Göremedim. Görüyor mu beni? Çiçek mi oldun? Çiçek değilsin. Buraya gelemez ki ya. Çok uzak burası. Çiçek olmadığına emin misin?
Evet.
Tutturamadım. Emin misin olmadığına?
Eminim.
Hmm. İyi de burada çiçek. Bence çiçek oldu ama çaktırmamak için söylemiyor.
Yemin ederim.
Yemin etme. Sana öyle şeyler deme, kötü şeyler onlar. Düşünsene şunun içine kutu olup O I I A I O I I I I A I yapıyormuş. Hala bulamadım. Nerede acaba? Bu arada e, şeyin açılmasına az kaldı he. Termometre. <laughs> <laughs> Ya nerede, nereye gitti bu çocuk ya?
Sadece kendini görüyor.
Neredesin sen? Allah, oyun niye bu kadar kasıyor? Sena sen bir şey mi yaptın az önce? Oyun çok pis kasmaya başladı. Allah Allah. Neyse, termometre açılmış bu arada. Oho, uzak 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 uzak. Bence çölde. Aha. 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 Ha. <laughs> Neyse. Bence buralarda bir yerlerde. Aha. Aa, nerede bu? Tamam. Yumul musun? Değilsin. Burada mısın? Ya ısınıyor mu? Artıyor mu? Yok, soğudu. Aynen soğuyor. Ve gittiğince yine soğuyor. Nereye gitmem lazım? Kardeşim nereye gitmem lazım benim? Şu tarafa doğru gideyim bir. Aha, biraz daha ısındı. Yok, soğudu. Nerede bu ya? Hayır. Adımı. Şuraya falan küçük bir şey olup saklanmış. Ne olduğunu söylesene. Hala bu. Aa! <laughs> Düşündüğüm yere saklanmış. Neyse. Şimdi sana e, koca evde tic tac toe yeri vardı ya, oraya bir gidelim mi? Tic tac toe yeri. Koca ev. Biraz da ondan oynayalım. Sonra kapatırız videoyu ya. Allah. Hı. Hadi. Hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar, kardeşim isterse onunla daha fazla video atabilirim böyle sesli. Tabii o isterse.
Reklam girdi arkadaşlar.
Ah, ben bu reklamı... Hı. Evet arkadaşlar, reklam bitti. Allah. O i i a. Ya ne güzel dönüyordum ya. Neyse. Run. Dı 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 dı. Koş koş koş. Sen üst kata üst kata. Sen ne yapıyorsun ya? Evet. Hadi gel gel. Gel nasıl gel? Allah. Ay çok kötü uçtum. Çekilin. Hayır ya. Çekil. Çekil. Bozacağım. <laughs> Selamun aleyküm. Uhuhu.
Bu arada videoyu kapatmadan önce son bir kez şu uçakla uçayım. Evet, ben geldim. Haydi bir saniye. Bir saniye kardeşim, bir şeye bak yapmam lazım şu an. Bir saniye. Ben, önce önce ben başlayacağım. Tamam. Gider misin kardeşim? Heh. Başladım. Göbek saldırısı yapacaksın bu arada. Normal zıplama olmuyor. Bak. Oraya mı? Okey. Nereye kız? Hadi. Heh. Tamam. Hadi. Hadi. Oraya. Ha, akıllı. Bas. Bas. Heh. Heh. Hı? Bir şey diyeceğim galiba işi ikimiz de yapamadık. Yo. Evet bitti. İkimiz de yapamadık.
Ya orayı ben kapatacağım. Hepsini baştan ben şimdi kapatacağım.
Neyse. Neyse hadi videoyu bitirelim. Şöyle bir
Aa, ben kapatamıyorum. Sen kapat.
bekle. Yatın üstlerine gel. Si izleyici. Hı hı, izleyicilerimize bir merhaba görüşürüz diyelim. Geç geç. Yanıma geç. Görüşürüz emojisini bulmam lazım. Buldum ben. Bak şu. Şu bak. El sallayan ayı var. Hadi. Hadi kız. Buldun mu? Kalbin yanında bak. Kalp çıkaran ayının yanında. Kalp çıkaran. Hadi kız. Heh. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Videoda görüşürüz.